üç beygir iki nokta iki kilowatt trifaze bir sistem kurduk. on altı tane panelimiz var. Şu şekilde. Vermiş olduğu su miktarı. Bu birinci kuyumuz. Şu. Diğeri de bir yıl önce kurmuş olduğumuz ikinci panel sistemi. Paneller daha ileride. Bu da Kerbi dayım. Nasıl Kerbi dayı?
Çok memnunum. Allah senden razı olsun. Emeklerinde Allah kazancın hayrını, bereketini göresin. Allah evladına, oğluna beraber birlikte ağzı tadıyla konuş, yaşamak nasip eylesin.
Amin, sağ olasın. Amin, sağ ol.
Allah sana da, komşuma da, vatandaşıma da böyle nasip eylesin.
on altı tane panel. Kullandığımız frecon, frecon sürücülerin, e, vermiş olduğu su miktarı.
Elhamdülillah.
Şu anda kırk yedi nokta yirmi hertz'te çalışıyor. on altı panelle de, e, derinlik olarak da bir şu kuyunun derinliği seksen beş metre. Şuradaki kuyunun seksen altı mı?
seksen altı hatta. Evet.
Şu kuyu da yüz üç metre derinlikte.
Evet.
Böyle bir suyumuz akıyor. Şu da bir yıl önceki kurduğumuz paneller.
Paneller.
Bunu da buraya kurduk. Ağaçların gölgesi düşmesin diye de panelleri ayrı ayrı kurduk. İyi mi Kerbi dayı?
Çok, çok iyi, çok iyi.
Hayırlı olsun.
Dağlarca memnunum. Cenab-ı Allah bütün vatandaşa Allah nasip eylesin. Dağın başında böyle su vermiş.
Amin.
Cenab-ı Allah'ıma bin kere şükür. Emeğe geçen Hasan Ustam'ın da ömrü uzun olsun. Herkes böyle ustaya nasip olsun.
<laughs>
Böyle ustayı ben dünyalarca tercih ederim. Evlatlarım kadar bana emek verdi. Para karşılığı değil, sırf insanlık namına verdiği emek için teşekkür ederim. Ömür boyu ben kendine minnetkarım, saygı duyarım.
İşin rast gelsin dayı, işin rast gelsin.
Heh.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Güle güle kullan.